Deniz suyunun sağlığımız üzerindeki mucizevi etkileri çok eski zamanlardan beri bilinmektedir. Kan plazmasında bulunan 104 elementin tamamını içermekte olan deniz suyu, ayrıca amino asitler ve eser elementler bakımından da oldukça zengindir. Tüm bu özelliklerinden dolayıdır ki deniz suyu, alternatif bir tedavi yöntemi olarak gittikçe gelişmiş ve bugünkü şeklini almıştır. Oldukça yaygın bir biçimde uygulanmakta olan bu tedavi yöntemi artık talassoterapi olarak anılmaktadır. Latince deniz anlamına gelen talassa ve tedavi anlamına gelen terapia sözcüklerinden türetilen talassoterapi, vaat ettiği şifa gücünü sunabilmesi için olmazsa olmaz bazı şartlara ihtiyaç duymaktadır. Bunlardan birincisi temiz bir deniz, ikincisi ise deniz suyunun içerdiği tuz oranıdır. Türkiye'de sınıfında bir ilk olacak olan Marko Polo Devre Tatil ve Termal Otel, her iki şartı da fazlasıyla karşılayan bir konumda Adana'nın Yumurtalık ilçesinde hayata geçmektedir.
Papi, papi, deniz kum balık, bizim yumurtalık. Papi, papi, deniz kum balık, işte yumurtalık.
Eşsiz bir deniz havasına da sahip olan bu güzel ilçeyi talassoterapi uygulamaları için en ideal bölge olarak tespit ettik ve çalışmalara başladık. 7500 metrekare alanda hayata geçecek olan Marko Polo Devre Tatil ve Termal Otel, ihtiyacı olan temiz ve en az %35 tuz yoğunluğuna sahip deniz suyunu deniz yüzeyinin en az 20 metre altından özel pompalarla sağlayacak ve 35 ile 55 dereceler arasında ısıtarak uygulamalarında kullanılır hale getirecektir.
Here yumurtalık. History's largest port castle. Marco Polo, here is here. Solomon Tower is special. Sea and fish, Here's the whistle.
Ruhsal sağlık, fiziksel sağlığın olmazsa olmaz şartıdır.
Did you dream of me too? Well, fancy that.
Aynı zamanda tarihi bir ilçe de olan Yumurtalık, talasoterapiden alacağınız faydayı temiz doğasının katkısıyla optimum düzeye çıkartırken, sahip olduğu kültür ve turizm varlıklarıyla da ruhunuzu beslemeye yardımcı olacaktır.
Got me on the back foot begging for more. It feels so right when you touch me.
Geçmişi 3000 yıl öncesinin Hitit uygarlığına dayanan bu güzel ilçe, sayısız medeniyeti bağrında taşıyarak günümüze dek ulaşmış ve sahip olduğu kültür ve turizm varlıklarıyla dünya turizmindeki yerini almaya başlamıştır. Tesisimize de adını veren Marko Polo tarihi kalıntısı, 1269 yılında o zamanki adı Ayas olan Yumurtalık'ı ziyaret eden Marco Polo'nun yanaşmış olduğu iskeledir. Ünlü bir gezgin olması nedeniyle bu tarihi noktayı yerli turistlerden daha çok yabancı turistler ziyaret etmektedir. Bu nedenledir ki talassoterapi ve Marko Polo adlarının yan yana gelmesi Yumurtalık ilçesinin turizm potansiyelini daha da arttıracağı gibi bölgenin ve tesisimizin değerine de değer katacaktır. Esas olarak ısıtılmış deniz suyunu temel alan talassoterapi, deniz iklimi, deniz çamurları, yosunlar, kum ve denizden elde edilen tüm diğer maddelerin tıbbi gözetim altında kullanılmasına dayanan bir tedavi yöntemidir. Talassoterapi, zengin vücut ve yüz bakım programları ile deniz iklimi ve bol güneş sayesinde vücudun ve zihnin tümüyle yenilenmesini, güzelleşmesini ve pozitif enerji depolamasını sağlamaktadır. Deniz suyunun iyileştirici etkisini 2000 yıl önce keşfetmiş olan ünlü hekim Hipokrat, bunu romatizma gibi bazı hastalıkların tedavisinde başarıyla kullanmıştır. 18. yüzyıla gelindiğinde deniz suyunun ve termal banyoların önemi tıbbi çevrelerce de kabul görmeye başlamış ve 1867 yılında Fransız doktor Bonardier bu yönteme talassoterapi adını vererek yaygın olarak kullanımının ilk adımını atmıştır. İlk talassoterapi merkezi 1899 yılında Fransa'da Dr. Louis Bagot tarafından, günümüzün modern anlamında ilk talassoterapi merkezi ise 1964 yılında Fransız bisikletçi Louis-Jean Babet tarafından Quiberon'da açılmıştır. Geçirdiği bir bisiklet kazasında ağır yaralanan Babet, talassoterapi uygulamalarıyla eski sağlığına kavuşmuş ve bisiklet sporunu bırakıp kendini bu konuya adamıştır.
Bugün dünyada birçok başarılı örneği olan talassoterapi merkezlerine bir yenisi daha eklenmektedir. Yumurtalığın kalbinde, geçmişle geleceğin tam orta yerinde, tarihin kültürle birleştiği bu muhteşem yerde Marko Polo yükselmektedir. Göz alıcı iç ve dış mimarisi, görkemli gezinti ve yaşam alanları, konforlu odaları, suitleri, 24 saat tıbbi denetim altında olan havuzları, masaj salonları ve çeşitli aktivite alanlarıyla muhteşem bir mekan. Termal deniz suyunun ve denize dair her şeyin en mükemmel şekliyle uygulandığı, çevresini saran doğasıyla deniz havasının en saf şekliyle solunduğu, güneşten gelen yaşam enerjisinin dört mevsim kesilmediği böylesine muhteşem bir ortamda yaşamak, büyük şehir hayatının omuzlarımıza yüklediği her türlü stresten ve hastalıktan kurtulmamız için bulunmaz bir fırsattır. Deniz suyunun içeriğindeki bileşikler hastalıkları hem önleyici hem de iyileştirici özelliğe sahiptir. Özellikle Akdeniz'in değerli iz elementleri ve mineralleri insan organizması tarafından kolaylıkla alınabilmektedir. Bolca tuz ve iyot içeren deniz havası da hem vücut hem de zihin için yararlı etkilere sahiptir. Talassoterapi, romatizma, kalp hastalıkları, cilt hastalıkları ve bunun gibi birçok rahatsızlıkta tamamlayıcı bir unsur olarak tedavide kullanılabilmektedir. Denizin tuzlu suyu yaşam için gerekli olan sodyum, kalsiyum, magnezyum, fosfor gibi minerallerin yanında vücudun ihtiyacı olan krom, demir, bakır ve iyot gibi iz elementleri de içermektedir. Deniz suyu içme kürleri mide bağırsak hastalıklarında iyileştirici etki yaparken balçık, çamur ve yosun uygulamaları ise akne ve sedef hastalıklarına iyi gelmektedir. Alerji rahatsızlığı olanlar deniz havasını soluyarak vücut dirençlerini artırmaktadırlar. Talasoterapi uygulamaları deniz suyunun belli dereceler arasında ısıtılmasına dayalı olduğundan özel olarak tasarlanmış kapalı ya da açık havuzlarda normal duş, basınçlı fıskiye masajı, sıcak havuz terapisi ve çamur banyosu gibi yöntemlerle uygulanır.
Artık hastalıklardan korkmanız için bir neden yok. Çünkü 2000 yıldır kanıtlanmış çaresi ve korunma yöntemi var. Talasso terapi. Denizden gelen sağlık. ZSY Yüksel Yapı Zihni Sefa Yüksel güvencesiyle Yumurtalık'ta.